Sevgili arkadaşlar, kısa ve basit bir şey anlatmak istiyorum. Sık sık ağzımdan duyduğunuz ilginç bakış açısı ne anlama gelir biliyor musunuz? Efendim, e, Asya'da jüt borsasında efendim birim fiyatı düştü. Benim için ilginç bakış açısıdır. Çünkü ben jüt satmam, üretmem. Jütün ne olduğunu da arayın bulun. Ondan sonracığıma beni hiç ilgilendirmeyen bir konu ama bilgi olarak belki işime yarayabilir. Keza aynı şekilde nohut borsasında fiyatlar yükseldi. Benim için ilginç bakış açısıdır. Ekmeğin fiyatı arttı. Benim için bir bakış açısıdır. Çünkü ben ekmeğe muhtacım, ekmek almak zorundayım ve ondaki artış ve eksiliş beni etkiliyor. Bu benim için bakış açısıdır. Çünkü benim hayatımın içinde bu bir e, bağlayıcı faktördür. Neyi ilginç bakış açısı yaparsanız artık sizin için bağlayıcılığı kalmaz. Bir üzüntünüz, bir saplantınız, bağımlılığınız, başınıza dert olan birisi veyahut işle ilgili kaygılarınızı eğer bakış açısı yaparsanız o bakış açısı sizi sınırlar daraltır ve bu sizde üzüntü, fakirlik ve sağlık kaybıyla sonuçlanır. Her şeyi ilginç bakış açısı yapmak mümkündür. Her şeyden bağımsız hale gelmek demektir ve bu mümkündür. Hiçbir şeye kendinizi bağlamazsanız, yani zorunluluklarınız, bakmak zorunda olduklarınız ya da terk edemedikleriniz varsa bir şeyler sizin için bakış açısı olarak kalmaya devam eder. Her şeyi ilginç bakış açısı yapabilmeniz dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.